Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün buradaki yılbaşının altındaki kendi hediyelerimi açacağım. İlk öncelikle şurada bir tane kutu var, görüyorsunuz. Bu benim kutum. Hemen şöyle yırtıyorum arkadaşlar. Yırttım. Beni bir hediye paketi daha karşıladı. Şöyle yırttım. Bir hediye paketi. Ama dokunuşu da çok güzel arkadaşlar. Burada bir şey, şey daha var. Şimdi şuradaki şeyleri açacağım da.
O üstteki kutuya gerek yok bence. Alttaki kırmızı kalsa yetmez mi?
Arkadaşlar açtım.
Oo.
Dur dur çık. Dur şuraya açayım. Ay arkadaşlar telefon.
Özür dilerim.
Açtım.
Of. Oy, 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 oy.
Şöyle bir bot. Çok güzel.
Tabanı mük bu arada.
Şimdi sırada kıyafetimi açacağım. Hangisi benim?
Hangisi senin paketi?
Bilmiyorum.
Şu açıp bakmak lazım.
Bilmiyorum.
Ben
İkiniz de aynı anda açın. Ona göre diğerini o kişiye verirsiniz.
Tamam arkadaşlar. Ha, açtım.
bu Buğra senin.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar açtım. Bu da kurum Spiderman. Şöyle şuraya koyuyorum.
Hediyelerini buraya koyuyorum Buğra.
Bir de son kez şunu seçmek kaldı.
Ama onu en son.
İçinden böyle batırıp seçeceğim.
Onu sen mi yapmıştın Beyza?
Tam en son evet. Bir de Buğra'nın bu var.
İçin, evet.
Evet, bunu açtık mecburen.
İçinden batırıp seçeceğim arkadaşlar.
Ama ş- tamam bir tanesini seç.
Şöyle.
Üç numarada ne varmış?
Hepsini açma, sakin. Abi. Şu bölümü.
Ne?
Ne çıktı?
İp.
Beyin. Kahve.
Kahve.
Hı hı.
Şurada. Bilezik çıktı.
Bu ne?
Bir de
Kız şehir oldu.
bu çıktı.
Ben çıktım.
Oo.
Tamam. Bu kadar mı hediye?
Ver bakalım bir.
Evet, bu kadar kurabiye adamı da vardı.
Evet. Ve bu kadar.
Mutlu yıllar diliyoruz.
Hadi bay bay. Mutlu yıllar iki bin beş geliyor.
Bana da ver. <laughs>